Merhaba arkadaşlar, ben Güray. Bu videoda kardiyo tiplerinden bahsedeceğiz ve hedefinize uygun kardiyoyu nasıl seçersiniz bunları anlatacağım. Videoyu izledikten sonra hangi kardiyonun size uygun olduğuna kendiniz karar vereceksiniz. Low intensity ve high intensity kardiyodan bahsedeceğim. Birisi tempolu yürüyüş, sabit hızda yapılan, diğeri ise sürekli temponun değiştiği kardiyo tipi, son yıllarda oldukça popüler olan hiit kardiyo. Yaktığı kalorilerden biraz bahsedersek, tempolu yürüyüşü yarım saat yaptığınızda tabii ki kişiye bağlı ve temponuza bağlı olarak değişecek şekilde yaklaşık yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen o civarda kalori yakarsınız. Hiit kardiyoyu da yirmi dakika, on beş dakika yaptığınızda, ki yirmi dakikadan fazla kolay kolay yapılabilecek bir şey değil. O zaman da iki yüz elli üç yüz kalori civarı yakarsınız. Yani, e, tahmin edebileceğiniz şekilde hiit kardiyo daha fazla kalori yakmanızı sağlar. Araştırmalarda bunların ne kadar yağdan kalori yaktıklarına bakıldığında tempolu yürüyüşte bu kalorinin yaklaşık yüzde altmışı, tempo yavaşlığı, yavaşladıkça yakılan kalorinin yağdan arttığını, yüzde seksene kadar çıktığı gösterilmiş. Hiit kardiyoda ise bu oran yüzde otuz, yüzde otuz beşi gibi bir miktar yağdan yakılan kalori. Böyle baktığımızda tempolu yürüyüş tabii ki daha, e, mantıklı geliyor. Çoğu kalori yağdan yaktığımız için, ancak genel kalori oranladığımızda hiit kardiyonun yaktığı yağ miktarı daha fazla. Ayrıca araştırmalarda şuna da bakılmış. Tempolu yürüyüşten sonra, e, gün boyu herhangi bir ekstra kalori yakımı olmuyor. Ancak hiit kardiyodan sonra kalori yakımı neredeyse yirmi dört saat boyunca fazla bir miktarda devam ediyor. Bu da bize şunu gösterir. Hiit kardiyoda sadece koşu bandında harcadığımız kalori değil, daha fazlasını aslında yakıyoruz. Metaboli-, metabolizmamız hızlanıyor. Bu kardiyo yapan sporcular incelenmiş ve kas kütlesi hakkında da araştırmalar yapılmış. Low intensity kardiyoda kas kütlesinden kaybedildiği gösterilmiş. High intensity'de korunduğu, hatta duruma göre kas kütlesi eklenebileceği bile gösterilmiş ve bunlar düşünüldüğünde ağırlık çalışmayan bir kişinin hiit kardiyo yapması en mantıklı şeydir. Ancak hedefi bizim gibi daha çok yani kas kütlesini arttırmak olsun, korumak olsun. Bu kişiler ne yapmalı? Bu kişiler hiit mi yapmalı? Çoğu kişi, çoğu antrenör hiit kardiyo tek geçiyor bu başta saydığım sebeplerden dolayı. Ancak ben şimdi bazı açılardan bakacağım bu olaya ve siz de aslında hiit kardiyonun bu kişilere çok uygun olmadığını göreceksiniz.
Hiit kardiyo yaptığımızda ekstra bir antrenman gibi vücudumuza bir yük bindirecektir. Yani haftada üç antrenman yapıyorsanız hiit kardiyonuz da neredeyse dördüncü, en azından üç buçukuncu antrenmanınız olacak. Sempatik sistemi aktive edecek. Gün boyu kalori yaktığınız için dinlenme periyotlarınızdan da biraz çalacaktır. Yani hiit kardiyoyu şunun gibi düşünebilirsiniz. Bacaklarda bacak kasları için yapılan süper setler gibi düşünebilirsiniz. Antrenmanlarınıza eklediğiniz süper setler, dev setler, bunun gibi teknikler de aslında hiit kardiyoya benzer. Hiit kardiyo e, mucizevi bir şey değil. E, daha fazla kalori yakması mucizevi bir olay değil. Baktığımızda futbol, basketbol gibi sporlar da hiit kardiyoya gayet benzer bir şekildedir ve etkileri daha yüksektir. Ama gerçekten ağırlık antrenmanı çalışan birisi, e, diyelim ki haftada iki kez squat yapsın, bir kez de deadlift yapsın. Bacak kasları, bacakları, core bölgesi iyileşmesine fırsat olmayacaktır. Yani recovery time'ı uzayacaktır. Çünkü anlattığım gibi hiit kardiyo gerçekten yıpratıcı bir şey. Bu yüzden bu kişilerin ben kardiyo olarak parasempatik sistemi daha çok aktive eden bir yürüyüş tarzında yarım saat yirmi dakika gibi yürüyüşler yaparak, e, yağ oranını düşürme hedeflerine ulaşmasını tavsiye ederim. Ama şunu da söylemek istiyorum. Tabii ki hiit kardiyo bizi daha hızlı hedefimize ulaştıracaktır. Anladığınız üzere. Ancak zamanınız uzunsa, bu sporu uzun süre yap-, yapıyorsanız, bir sporcuysanız hiit kardiyoyu size belki haftada bir kez tavsiye edebilirim. O da, e, fiziksel performansınızı arttırmak istiyorsanız ekstra bir şey olarak yapabilirsiniz. Hiit kardiyo kasları korur dedim, hatta kasları yapar dedim. Bilimsel araştırma bunu gösteriyor bize. Ancak, e, daha önceki videolarda da dediğim gibi sadece bilimi bakıp tek bir perspektiften onu değerlendirmek bizim amacımız değil. Biz, e, kardiyoyu kas kazanma amacıyla yapmıyoruz. Biz zaten ağırlık antrenmanlarımızı kas kazanmak için yapıyoruz ve tam iyileşme süresini yakalamak için de hiit kardiyo bizim için biraz daha negatif bir tarafta duruyor. Çok uzun vadede baktığımızda ise kas kazanımını öncelikli tutarsak, bir kilo kas ekstra yüz kalori harcadığını düşünürsek önceliği ben her zaman ağırlık antrenmanlarınıza vermenizi tavsiye ederim. Kardiyoyu her zaman ikinci planda tutmanızı tavsiye ederim. İyi bir vücut için. Yani bu tartıda kilonuz değişmese de aynadaki görüntünüzün değişmesi gibi bir durumdur. Kardiyo hakkında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Umarım yapacağınız kardiyo seçimi için bu yardımcı olmuştur. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.